I see cars. Arabalar görüyorum. They are blue, black and white. Onlar mavi, siyah ve beyaz. Ama soru şu. Orada kaç araba var? Oxford comma. Oxford virgülü. Gerçek ve profesyonel İngilizceye hoş geldiniz. Arkadaşlar, orada iki tane araba olabilir. Bir tanesi mavi renkte, diğeri ise siyah ve beyaz karışımı. Peki hocam, bu belirsizlik ortadan nasıl kalkar? Profesyonel İngilizce der ki 3 ismi birbirine bağlayan and bağlacının önünden virgül gelmiş mi, gelmemiş mi? Eğer bu virgül gelmişse orada mavi, siyah ve beyaz olmak üzere 3 araba vardır. Hayır hocam, burada virgül yok derseniz orada 2 araba vardır. Biri mavi, diğeri siyah ve beyaz karışımıdır. Bizlere ileri İngilizce lezzetini yaşatan bu virgüle İngilizler Oxford comma, yani Oxford virgülü diyorlar. Amerikalılar da geri kalmıyor. Yer yer Harvard comma dendiği de duyulmuştur. Gerçek, samimi ve profesyonel İngilizce eğitimi budur diyorsanız like, yorum, takip sizde arkadaşlar. Değil diyorsanız gömün beni.